Şehveti el ile gidermenin hükmü nedir? Yani kardeşimiz istimnanın hükmünü soruyor. Şimdi kardeşlerim, cumhur-u ulema istimna yapmanın haram olduğuna fetva vermişlerdir. Kişinin kendi eliyle kendini tatmin etmesi haramdır demişlerdir. Bir grup alim istimna yapmanın mekruh olduğunu, yapılmasa daha güzel olur ama yapılırsa bunun haram olan bir yönü yoktur, haram olan bir ciheti yoktur demişlerdir. Bir grup alim de bunu ne haram kılacak ne de mekruh kılacak hiçbir sebep yoktur. Bu bedendeki fazlalıkları atmak gibidir. Kişi bunu bedeninden atabilir demişlerdir. Yani bunu yapmasında kişinin hiçbir şeyi yoktur, hiçbir beis yoktur demişlerdir. Peki bunların arasından tercih ettiğimiz hangisidir diye soracak olursanız eğer, istimnanın haram olduğunu gösteren sarih ve açık olan hiçbir tane delil yoktur. Yani bir şeyin haram olduğuna fetva verebilmemiz için bizim elimizde bulunan delilin iki tane özelliğinin olması lazım. Daha önce bunu defalarca söyledik. Bir, elimizdeki delil sahih olacak. Yani mesela hadis var, kim eliyle kendini tatmin ederse kıyamet gününde eli hamile olarak dirilir. Açık ama sahih değil. Yani sıhhat şartlarını kendinde toplamamış bu rivayet. Sahih olacak, bir de sarih olacak. Yani istimna haramdır denecek bu şekilde. Maalesef istimnanın haram olduğunu söyleyen alimlerin tamamı delil olarak öne sürdükleri ayetler ve hadisler ya sahihtir ama sarih değildir, açık değildir. Ya da açıktır ama sahih değildir. Mesela İmam Şafii'nin delili nedir bu konuda? İmam Şafii rahmetullahi aleyh diyor ki, Allah diyor ki وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar kendi namuslarını muhafaza ederler. İlla ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum. Kadınları ve ellerinin altında bulunan cariyeleri müstesna. Yani bunlarla beraber olabilirler. Bunlar onlara helaldir. İlla ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum. Femen ibtaga vera'a zalike feulaike humul adun. Kim de bunun dışında bir yol arar ise kendine, bu haddi aşanlardandır diyor Allah azze ve celle. Demişler ki, diyor ki İmam Şafii ve cumhur ulema, demek ki bir insan şehvetini kadınıyla veya cariyesiyle giderirse bu iffetini muhafaza etmek babındandır. Kadın veya cariyenin dışında bir yolla şehvetini giderirse, ki eliyle şehvetini gidermesi de bu baptandır, o zaman bu adam haddi aşanlardandır diyor. Yani bu ayet-i kerime aslında çok açık bir ayet. Kim hanımı ve cariyesi dışında biriyle zina yaparsa Allah azze ve celle bunu anlatıyor. İffetini muhafaza etmekten kastedilen burada kişinin helal yoldan şehvet ihtiyacını gidermesi veyahut da Allah'ın helal kılmamış olduğu zina yoluyla nikahsız bir şekilde şehvetini gidermesidir. Yani bunun istimnaya delaleti açık değildir. Veya işte biraz önce söylediğim gibi hadis zikretmişler. Kim eliyle kendini tatmin ederse kıyamet gününde eli gebe kalır. Allah eliyle kendini tatmin edene lanet etsin. Bunu delil alan alimlerin de mezheplerindeki muhaddislerin itirafıyla bu hadislerin tamamı zayıftır. Hem de bunlar şiddetli zayıftır. Bunların senetleri hakkında konuşulmuştur. Onun için istimna haramdır, Nas'a dayalı olarak istimna haramdır diyebilmemiz için bizim elimizde hiçbir tane sahih sarih bir nas yoktur. Kaldı ki bu konu sahabe arasında bile ihtilaf edilmiş bir konudur. Hatta bazı rivayetlerde uzun süren gazvelerde sahabenin bunu yaptığına dair bazı rivayetler vardır. Yani uzun süren evlerinden, ehillerinden uzak olduklarında sahabenin istimna yaptıklarına dair bazı şeyler vardır. Bazı rivayetler vardır. Yine mesela sahabeden bazıları bunun yapılmamasını evla olanın ama kişi günahtan, fısktan, fucurdan korkuyor ise bunu yapabileceğine dair sahabenin bazısının vermiş olduğu fetvalar vardır ama kesinlikle yapılmamalıdır diyen sahabeler de vardır. Yani konu ihtilaflı bir konudur. O zaman biz şöyle bir sınıflandırma yapabiliriz kardeşlerim. Bir insan zinayla karşı karşıya kaldığında kendi nefsine hükmedemeyeceğini düşündüğü bir an olursa kişinin istimna yapması caizdir, hatta gereklidir. Yani zinadan korkuyorsa ve bu yolun kendisini zinadan muhafaza edeceğine inanıyorsa kişinin o anda istimna yapıp şehvetini dindirmesi kişi için caizdir, hatta caizden de öte kişi için gereklidir. İki, bir insanın şehveti kendini çok fazla zorluyorsa, artık ne yediğinden bir şey anlıyor, ne içtiğinden bir şey anlıyor, ne namazından bir şey anlıyor, ne okuduğundan bir şey anlıyor ve Allah Resulü'nün emrettiğini de yapmışsa, yani ya ma'şara şebab men istata'a minkumul ba'ate felyetezevvec. Ey gençler topluluğu, evlenebilen evlensin. Evlenmek için çalıştı, çabaladı ama evlenemedi. Yani Allah takdir etmedi. Yapamayanlar oruç tutsunlar dedi sallallahu aleyhi ve sellem. فَعَلَيْكُمْ بِالصَّوْمِ, oruç tutun dedi. Oruç tuttu, oruç için gayret gösterdi ama orucun da kendisini, şehvetini kesmediğini, alıkoymadığını gördü. Ve şehvet onu dini, dünyevi yapacağı bütün işlerden alıkoyduğunu gördü. Kişinin bu durumda kendisini tatmin etmesi Allah en doğrusunu bilir, caizdir. Yani bu hayatında bulunan mefsedetleri üzerinden atmak için bunu yapması caizdir. Veya sahabe döneminde olduğu gibi adam uzun sefere çıktı, ailesinden ehlinden uzak kaldı, artık gözünün harama değdiğini görmeye başladı veya Kişi mesela diyelim adam 10 senedir, 15 senedir cezaevinde kalıyor. Yani kendisini çok zorlamış artık. Bu tip insanların istimna yapmaları caizdir. Üçüncüsü ise kardeşlerim, kişinin bu ihtiyaçların hiçbiri olmadığında kişinin istimnaya meyletmesi veya bunu bir alışkanlık haline getirmesi veya bunu yaparken Allah'ın kendisine helal kılmadığı bir takım görüntüleri hayalinde canlandırması, helal olmayan şeylere gözünü dikmesi, bu ise istimnadan ötürü değil, kendisine bitişen yan etkenlerden dolayı caiz değildir. Müslümanın bundan uzak durması gerekir. Kaldı ki istimnanın, yani istimnayı adet haline getirmenin kişi üzerinde kesin onun sağlığına ve dinine zarar veren etkileri vardır. Birisi tıbben bir insan istimnayı adet haline getirmiş ise eğer, yarın evlense bile kişinin özel hayatı üzerinde çok ciddi etkileri vardır. Yani özel hayatını zehir edecek, hanımıyla arasını bozacak ve belki de Allah'ın yarattığı güzelliklerden istifade edemeyeceği çok kötü etkileri vardır. Bu tıbben sabittir bunlar. Ya da istimnayı adet haline getiren insan zamanla artık istimna da onu tatmin etmeyeceğinden dolayı aklına, hayaline Allah'ın ona helal kılmadığı, başkasının namusu olan, başkasının iffeti olan kötü şeyleri getirebilir. Böylesi durumda bir insanın istimna yapması caiz değildir. Ama dediğimiz ilk iki durum olursa cumhur-u ulema haram demiştir. Sahabeden haram diyenler de vardır. Fakat bunların haram olduğuna açık bir delil olmadığından dolayı araştırmadan, bahisten, fahisten sonra bunların haram olduğuna açık bir şey olmadığından ötürü saydığım ilk iki şartta Allah azze ve celle'nin doğrusunu bilir. İstimna haram değildir. Kişi kaçabildiği kadar kaçar. Allah Resulü'nün tavsiyelerini yerine getirmeye çalışır. Ama önünde başka hiçbir yol kalmazsa kişi istimna yapabilir. Adet haline getirmeden ve Allah'ın kendisine haram kıldığı şeyleri hayaline getirmeden diyelim. Allah azze ve celle en doğrusunu, Allah en doğrusunu bilir. Ben bu konuyla ilgili bir meseleye daha değinmek istiyorum kardeşler. Şimdi mesela gençler var. Elbette ki hani benim bu söylemiş olduğum konuşma şöyle anlaşılmamalı. Zaten altını çizdim ama bir daha altını çizerek söyleyeyim. Yani o zaman gençler istimna yapsınlar. Değil. Ben bunu söylemedim yani. Gençler evlenmek için çabalasınlar. Allah Resulü öyle söylüyor çünkü. Evlenemiyorlarsa oruç tutsunlar. Oruç tuttuktan sonra eğer Allah'ın yarattıklarını tefekkür etmek, cenneti düşünmek, cehennemden sakınmak onları alıkoyabiliyorsa, çünkü her insanın şehveti birbirinden farklıdır. Adam vardır kardeşlerim, adamın şehveti çok basittir. Adam vardır 4 tane dahi evlense ona yetmez. Yani o kadar Allah azze ve celle onda şehvet duygusunu yerleştirmiştir. Ya da zamanında yaptığı yanlışlarla şehvetini olumsuz kamçılamıştır.
Bu gençlerimiz şimdi önlerinde başka hiçbir yol yok. Her tarafta haram var. Evlilik kendilerine zorlaştırılmış. Tek kelam ile hakkında açık bir nas bulunmadığı halde istimna haramdır diye kendilerine fetva verilip hiçbir yol da gösterilmediği zaman bunlar da mecburiyetten istimna yaptıklarından dolayı başka hayırlardan da kendilerini mahrum ediyorlar. Çünkü adam kendine baktığında ben günahkar bir adamım diyor. Benden hiçbir şey olmaz. Bunun haram olduğunu biliyorum ama haram olduğunu bilmeme rağmen tekrar tekrar ben bunu yapıyorum. Benden ne olur ki diyor. Yani şeytan وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْاِنْسَانِ خَزُولًا. Şeytan insanı yarı yolda bırakan, insanın moralini bozan, insanın ümitlerini kesen bir varlıktır diyor Allah azze ve celle. Gelir şeytan sağ tarafında durur. Sen ne biçim adamsın der ya. Allah seni yukarıda görüyor. Bu kadar alim bunun haram olduğunu söylemiş. Ayet var, hadis var konu hakkında. Sen de bunu yapıyorsun. Senden adam olmaz der. Bu defa o genç kesin olarak haram olduğuna dair delil olmayan bir meseleden ötürü başka yapabileceği hayırlardan kendisini alıkoyuyor. Birçok insanın kendisinden tiksinmesine, kendisinden nefret etmesine, kendini hayırsız görmesine sebep olan şeylerden bir tanesi budur. Onun için yani işin bu boyutunu da düşünmek lazım. Özellikle hocalar için ya imkan sunmak lazım, gençleri evlendirmek lazım, evliliği kolaylaştırmak lazım. Cemaatler var olan imkanlarını bunun için seferber etmeleri lazım. Ama kuru kuruya sadece işte bu haramdır deyip gençleri bu ortamda kendi nefisleriyle baş başa bırakmak ve bunu da hani dediğim gibi ayetin delaleti açık değil, hadislerin zayıf olduğu bu mezhebin alimleri tarafından bile ikrar edilmiş. Böyle rivayetlerle gençlere önlerinde bu şeyi tamamen kapatmak zannımca çok doğru bir şey değil ama Allah azze ve celle'nin doğrusunu bilir. Bu benim uzun süren araştırmalar sonucunda ki aslında konunun çok tafsilatı var ama yeri burası değil. Uzun süren araştırmalar sonucunda ulaşmış olduğum neticedir. Allah azze ve celle'nin doğrusunu bilir.